Eğer bu abone Ronaldo'yu teke tekte yenebilirse ona tam 1 milyon dolar vereceğim. Bu videoda dünya üzerindeki en iyi, aman tanrım, en güçlü ve en hızlı sporcuların sıradan insanlarla rekabetine tanık olacaksınız. Ve Tom Brady ile başlıyoruz. Tanışmaya hazır mısın?
Hadi o zaman.
Bugünkü rakibin lise futbol takımı oyuncusu Jack olacak. Futbol topuyla buradaki balonları hedef alacaksınız. İlk 4 balonu patlatan 100 bin doları kazanır. Ve 7 Super Bowl şampiyonluğu bulunan Tom, gelmiş geçmiş en iyi oyun kurucu olduğu için onun balonları biraz daha küçük.
Hı.
Jake, ilk atışı sen yap. Çünkü Jake'in 7 Super Bowl şampiyonluğu yok. <laughs> İlk balonu patlatmayı dene. İlk teke tek oyun şimdi başlıyor.
En kolayıydı.
Güzel.
Sıra sende Tom.
Hadi bakalım.
O da patlattı.
Çok hızlı oldu.
Şimdi mesafe 20 yarda. İnanamıyorum. 2'de 2.
Evet, işte budur.
Sanki çok kolay bir şey
Hey.
İşte bu.
yapıyor da Tom, o senin düşmanın, kutlamasana.
Etkilenmedim desem yalan olur.
20 yarda ki bu Tom için sıradan bir atış. Oh! Oh!
Hoho, işte bu.
Moruk cidden ıskaladı. Suçlusu Yağmur.
Hey, Yağmur'u sen mi çağırdın Jimmy?
Hayır ama destek olmaları için Jack'in lise futbol takımını çağırdım. Brady'yi yenmesine yardım edin. Jake! Jake! Jake!
Hadi bakalım Jake.
Jake! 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 Oh! Oh!
İyi denemeydi.
Tom, ikinci kez kaçırmazsın herhalde.
Kaçırmamalıyım.
At hadi. Çok kolay. Tamam, durum şimdi eşit. Bu kez olacak, eminim olacak. Oh! Oh!
Güzel atıştı Jake. Güzel atıştı.
Biraz kısa kaldı. Peki Tom, asılsan iyi olur. Oo! Durum Jake açısından iyi görünmüyor. Kendini biraz daha zorlamalısın. Bir tane daha atarsa biter.
Biliyorum.
Ve 100 bin dolar hayır kurumuna gider. Jake'e inanıyor musunuz?
Evet.
Oh!
Evet, işte bu.
Henüz kazanmadı. Ve şimdi sıra Tom'da. 50 yarda.
Epey uzak bir mesafe.
Tom çok yaşlı.
Ama bu saygısızlık. Cevabı yapıştır. İnsan gelmiş geçmiş en soğukkanlı oyun kurucunun bu turu geçeceğini düşünüyor tabii. Oh! Ama 50 yarda bir atışı tutturmak hiçbir pasör için kolay bir iş değil.
Oho!
Jake harika bir atıştı.
Bu adamın karşısında fazla şansın olmaz.
Biliyorum.
Fırsatı iyi değerlendirecek.
Kanka, Tom hedefe gittikçe yaklaşıyor.
Hayatının en önemli anı. Balonu vurursan Tom Brady'yi yener ve lise arkadaşların ve 200 milyon seyircinin önünde 100 bin dolar kazanır.
Hadi Jake.
Evet.
Başarabilirsin.
Evet, hadi.
Tom Brady'yi yenip 100 bin dolar kazandın. Bu videoda daha pek çok muhteşem sporcu var. Hatta çok büyük ihtimalle futbol tarihinin en iyi futbolcusu Cristiano Ronaldo bile var. Ama şimdi sıradan bir insanın dünyanın en hızlı adamıyla yarışını izleyelim. Noah Lyles'la birlikteyim. 3 kez dünya şampiyonu olan ve olimpiyat altın madalyalı Noah şu anda yaşayan en hızlı insan ve süratiyle hiç kimse boy ölçüşemiyor. Ve 100 bin dolar için Jonah ile yarışacak. Benim dostum.
Dünyanın en şişman adamı.
Eğer Noah kazanırsa parayı hayır kurumuna bağışlayacağım. Jonah kazanırsa parayı hesabına yatıracağım. Ama Jonah'nın Noah'yı yenme ihtimali eksi 200 falan. Bu yüzden ona bir avantaj vereceğiz. Noah ve Jonah 200 metrede yarışacak. Ama Jonah tabii ki sana bir avantajı vereceğim. Fakat bunun bir bedeli olacak. Toplam mesafeden düştüğün her 10 metre için toplam ödül parasından 10 bin dolar eksilecek. Diyelim ki buradan başlamak istiyorsun. 10 metrelik bir avantajın var demek.
5 saniyede geçilir.
Tamam, bir sonrakini deneyelim. 80 bin dolar olur mu?
Olmaz.
Kazanma şansın olması için bunu seçmen gerek. 40 bin dolar da fena para değil bence. Yeni araba alırsın.
Peki 40 olsun, tamamdır.
Resmi başlangıç noktan burası oluyor. Bu da sana 60 metrelik bir avantaj ve 40 bin dolar kazanma şansı veriyor.
Bence yarışın sonuna gelmeden kramp girecek.
Nasıl koyacağım?
Ayaklarını pedlere koy.
Yaklaşık yarım futbol sahası kadar ileride. Muhtemelen oldukça kafa kafaya bir yarış olacak.
Pekala koşucular, hazır mısınız? Bakalım Jonah 40 bin dolar kazanmak için dünyanın en hızlı adamını geçebilecek mi? Yerlerinizi alın. Hazır. Yarış başladı. Aa, Jonah koşuyor. Jonah koşuyor.
Beni yakalayacak.
Hadi Jonah, koş, koş. Koş. Hızlan. Koş.
Hayır. Beni kesin yakalayacak. Yaklaşıyor. Yaklaşıyor.
Hadi. Hadi.
Beni yakalayacak.
Hadi Jonah. Hadi. Koş.
Koş Jonah.
Koş Jonah. Koş.
Aa, bir de alay ediyor. Finish çizgisini yürüyerek geçti.
İnanmıyorum. Açık ara fark attı.
Aa, inanmıyorum. Çita ile yarışsam çok daha iyiydi. Beni omzuna alsana.
<laughs> Yapamam.
Beni omzuna al.
Niye bu kadar terledin?
Bizimki hala yerde.
Tamam. Hoppa.
Hadi bir daha çek. Bırak öleyim.
Noah kazandı ve parayı hayır kurumuna bağışlıyor. Bu arada Noah Lyles bu videonun ilerleyen kısımlarında dünyanın en hızlı yayıncısı iShowSpeed'le yarışacak. Ama şimdilik Bryce Harper'la beyzbol oynayalım. Sıradaki teke tekte mücadele için yanımızda dünyadaki en iyi vuruculardan biri kabul edilen Big Justice var. Küçükler Ligi'nde korku salıyor.
Evet.
Peki Big Justice'ın rakibi kim olacak?
Beyzbol tarihinin en ölümcül vurucularından biri. Hadi be.
İyi de bu haksızlık ama.
Hazırım.
Bryce Harper'ın Hall of Fame seviyesindeki vuruş gücü ona 300'den fazla home run sayısı kazandırdı. İki en değerli oyuncu unvanı, 8 All-Star takımı ve bir de Home Run Derby şampiyonluğu getirdi.
Ne haber?
Bu yüzden de Home Run Derby'sinde karşı karşıya geleceksiniz.
Hapı yuttum.
Yok, halledersin.
Evet ama Big Justice, Bryce Harper'ın ancak yarısı kadar. Bu yüzden çite olan uzaklığı, Bryce'in çitine olan uzaklığının yarısı kadar.
İşim bitti.
Hadi bakalım ufaklık.
Bu videodaki diğer kapışmalarda olduğu gibi Big Justice kazanırsa ona 100 bin dolar vereceğiz. Bryce Harper kazanırsa 100 bin doları istediği hayır kurumuna bağışlayacağız.
Aa, o zaman Bryce'ın kazanmasını isterim.
Olmaz, hayır.
Hayır ama ikiniz de elinizden geleni yapmalısınız.
Öyle yapacağız.
Tamam.
Pokemon kartlarını düşün.
Evet, Pokemon kartları.
Big Justice hapı yuttu.
Evet, bence de Big Justice'in şansı yok.
Çok korkuyorum.
10 vuruş hakkı var. Bakalım kaç home run yapacak. Oh!
Daha da git.
Daha çok gökkuşağı gibi oldu.
Git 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 git.
Yok artık.
Evet.
1'de 0. Kusursuz değilmiş. Oh.
Yakala şunu ya.
Aynı sen Chandler.
Hiç işim olmaz.
Duvara çarptı.
Evet.
İşin ucunda 100 bin var.
Hadi be.
İnanmıyorum.
Ah, bu tam bir home run olabilir kanka.
Hayır.
3'te 1. Aklını karıştırsana.
Bom.
Havalan.
Kesin çite çarpacak.
Havalan.
Evet.
30 santimle kaçırdı diyebiliriz. Oh.
Hayır.
Oh.
Al sana home run işte.
Çok iyiydi be kanka.
Hadi Bryce.
Ah!
Oh, 6'da 2. Top küçükler lig sahasında kaldı.
Çok iyisin Bryce.
Bir saniye. Bu stadyum dışına çıktı. Bryce için daha büyük stadyum yapmak gerek.
Sen de bu iş. Evet.
Oh, 8'de 3.
Sadece 3 sayı yaparsa
Bir şansın olur. Oh, bu pek olmadı ama.
gitara gelecek bence.
Yine home run.
Yoruldum.
<laughs> Bakalım 10'da 5 olacak mı?
Evet.
Hey!
Ben de bu iş.
10'da 4.
Of ya, çok yoruldum.
Hadi.
Sen de bu iş.
Big Justice Bryce Harper'ı yenebilir.
Bence mümkün.
Big Justice aramızda kalsın ama.
Gaza getir.
Gizliden gizliye seni tutuyorum.
İşte bu.
Sen de bu iş.
Evet.
Tamam.
Tek sorun şu ki üzerindeki formada senin numaran yok.
Şey işte gardırop kazası diyelim.
5 home run Big Justice sahayı sallayacak.
Wow, wow.
5 gerekiyor. Hazır mısın?
Hadi ufaklık.
Evet. Oh! 1'de 1 yaptı.
Big Justice sahayı sallıyor.
Bunu 4 kez daha yap.
Ah!
2'de 1.
Roket gibiydi ama değil mi?
Hayır.
Az farkla kaçırdı, az farkla, tamam.
Sorun değil.
Hadi başarabilirsin.
Oh! Bir tane daha.
Evet.
Home run yaptı. İşte bu. Boom.
İşte bu. Hadi bakalım.
3 tane daha lazım.
Big Justice'a inanıyorum.
Sen de bu iş.
Yarısı bitti bile.
Evet.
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 İşte bu.
Evet.
Evet be.
Çok iyi.
5'te 3. 2 tane daha lazım.
Sen de bu iş.
Aa.
Oh!
Hadi bakalım hadi.
6'da 3.
Bitir işi. Aa.
Aa!
Hadi.
Aa!
7'de 3.
Hadi yaparsın sen.
Oğlunuza söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Şunu demek istiyoruz.
Başarabilirsin.
Big Justice sahayı sallıyor.
<laughs> Hadi bakalım.
Hey! Oldu.
Evet.
Gerçekten sahayı salladı.
İşte bu be.
Sahayı salla bakalım.
Hayatımın en güzel anı.
Tamam. İki vuruşun daha var. İki vuruştan biri dışarı çıkarsa kazanırsın.
Hadi bakalım sen de bu iş.
Hadi bakalım bir tane daha. Hadi bitir şu işi hadi. Evet.
Bu da home run.
Devam et.
İşte budur be.
İşte bu.
Tek tek kalelere koşuyor.
Aynen devam. Bryce Harper'ı yendin.
Aslan oğlum benim.
Oh, konfeti olduğunu bilmiyordum. Ödüm patladı. Sen de korktun mu?
<laughs>
Şuna baksana. Nasıl da mutlu.
Big Justice sahayı sallıyor.
Aslanım benim.
Muhteşemdi. Ama siz yine de Cristiano Ronaldo'nun teke tek maçını izleyene kadar bekleyin. Ama şimdi amatör bir golfçünün profesyonel bir golfçüye karşı oynadığı anı izleyelim. Solumda Bryson DeChambeau var. Kendisi iki kez majör golf şampiyonluğu kazandı. Ve sağımda Aaron var. Tabii ki Bryson'ın daha iyi bir golfçü olduğunu söylemek doğru olur sanırım.
Evet.
Bu yüzden de senin deliği Bryson'ınkinin 50 katı daha büyük olacak.
Tamamdır.
İşin ucunda 100.000 dolar var. Kazanırsan parayı yarın hesabına yollarım. Sen kazanırsan hayır kurumuna bağışlarım.
Bu deliğe girsem sığarım. O kadar büyük yani.
Deliğimiz 330 yarda uzaklıkta. Sence kaç vuruşta topu deliğe sokarsın?
4.
4 mü diyorsun?
3 de olabilir.
İlk vuruşta topu doğrudan göndermeye mi çalışacaksın?
Evet, doğrudan sokacağım. Pat yok.
Bu nasıl olabilir ki?
Genetik.
Genetik mi? Bakalım ne olacak? İşin ucunda 100.000 dolar var. Hazırız.
Oo.
Vay canına.
Hodri meydan Bryson.
Tamam.
Gayet iyiydi.
Sağ ol Bryson.
Aslında topu suya sokmamış olmana hayran kaldım. Çok başarılı.
Teşekkür ederim. İnanamıyorum. Acele et. Tek bir delik Bryson.
Tamam.
Sopayı savursana ya.
Dünyanın en iyi golfçülerinden biri topa vuruyor.
Sopayı savur. Hadi.
Oh, nereye gittiğini bile bilmiyorum.
Biraz fazla ileri gitmiş olabilir kanka.
Aslında suya düşmüş de olabilir.
Etkileyici.
Delik şu taraftaydı ama top bu tarafa gitti.
İlk vuruşuna 10 üzerinden kaç verirsin?
İyi değildi.
Pekala, işte topum burada. Mavi olduğu için bizim olduğunu biliyoruz ve dümdüz vurursa topu deliğe sokabilir.
Bryson topu suya soktuysa ondan iyiyim demektir.
Hayır ya.
Bryson, hadi topunu bulalım.
Bryson'ın daha uzağa vurabilmesi her zaman iyi bir şey değil elbette. Aaron'a vuruş izni vermeden önce bakalım Bryson mesafesi yüzünden ceza alacak mı? Tamam, topunu arıyoruz ve deliğe yaklaşıyoruz.
Bence top olsa olsa green'dedir.
Orasını göreceğiz.
Durum iyi görünmüyor millet.
Evet, ben de görmüyorum.
Yok.
Top suya girmiş. Yani Bryson'ın topunu golf sahasına geri koyduğumuzda bu ikinci vuruşu sayılacak. Yani sıradaki vuruşu üçüncü vuruş oluyor.
Vay be.
Hadi bakalım Aaron, göster kendini.
Teknik olarak topa vurup 100.000 dolar kazanabilir.
Büyük an geldi. Oh! Oh!
Nereye gitti ki?
Doğrudan deliğe.
Evet, budur.
Çok acayip. Hadi canım.
Oh, seninkinin hemen yanında.
Ne? Şaka mı bu?
Böyle bir şey nasıl oldu?
Aaron'ın oyunuyla benimkini birleştirince böyle şeyler olur tabii.
Evet.
Vay be.
Bu arada bu bir iltifattı.
Sağ ol.
İltifattı.
İlk iltifatım.
Evet.
Hey, Yahoo Sports'u duydun mu?
Evet, fantezi futbol oynuyorum.
Evet, onu diyorum.
Evet.
Yeni bir oyun çıktı. Daily Draw.
Peki.
Bunu buradan duyuruyoruz.
Jimmy şu an reklam mı yapıyor cidden? Böyle gergin bir anda.
Bu çok önemli bir vuruş. Bu yüzden Aaron vuruşunu yaparken ben de size Yahoo Sports uygulamasındaki yeni oyundan söz edeceğim. Oo, çok yükseldi.
İşte orada, işte orada. Green'in hemen önünde. Çok az mesafe var. Top mavi, eminim yani.
Peki memnun musun?
Aslında ben klasik Bryson'ı bekliyorum. Bir pat kaçırırsa o zaman tamamdır.
Yuh.
Hallederiz.
Yuh.
Daily Draw, Yahoo Sports uygulamasında ücretsiz oynanabilen bir oyun. Harika bir vuruştu. Gerçekten müthiş bir vuruştu.
Aa, durum iyi görünüyor, iyi görünüyor. Aa, çok yaklaştı.
Daily Draw'da kartlar var ve bu kartlarla oyunun sonucunu tahmin etmeye çalışıyorsun. Doğru tahmin edenler kazanıyor.
Tamam, pat yapacağım.
Aa, tamam, hazır olduğunda at. Aaron'ın yapacağı vuruşu 100 defa yapman gerekse.
Yüzünde de atarım.
Aa, tamam.
Evet.
Bütün hayatın seni bu ana hazırladı. Bu pat 100.000 dolar kazandıracak mı? Hayır, olamaz.
Sopa çimlere takıldı.
Bu gördüğüm en utandırıcı şey olabilir.
Aslında birazcık üzüldüm.
Evet. Moruk, ne oldu öyle?
Hayır kurumuna gitsin.
<laughs> Tabii. Ve olası son vuruştan önce açıklamadaki linke tıkla ve hemen Yahoo Sports uygulamasını indir ve Daily Draw paketlerinden MrBeast kartı çıkanlara 100.000 dolar hediye vereceğiz. 20 Aralık'tan itibaren tam 10 gün boyunca her gün 10.000 dolar vereceğiz. Ve bir oyun hatırlatıcısına kaydolursan benimle ve ekibimle bir gün geçirebileceğin ve selfie çekebileceğin bir seyahat kazanabilirsin.
Hayır, inanmıyorum.
Hayır.
Şaka falan mı bu?
Atamazsan ayıp artık.
Bence motivasyona ihtiyacım var. Hadi eşini çağıralım.
Beni izledin mi?
Evet, çalışanların arkasından seni izliyordum, evet.
Olamaz.
Kaybetsen de sorun değil desene.
Hayır diyemem.
Ay, inanmıyorum.
<laughs>
Of ya, kalbim yerinden çıkacak gibi. Elimden geleni yapacağım.
Hadi canım, attı.
Şahane.
Tamam.
İşte budur Bryson.
Kaçırırsan Instagram'da her yerde paylaşılır. Tamam. Bir şekilde berabere kaldınız. Şimdi topları alıyoruz. Aaron, sen oradan vuracaksın.
Tamam.
Yok artık ya.
Daha da ileri gitti.
Pekala, hadi eğlenelim. Beraberliği bozmak için. Büyük an geldi.
Oh, hayır.
Nolan dikkat et.
Hayır.
<laughs> Roket gibi gitti.
Ve suya düştü.
Eşim gülüyor, duyuyorum. Daha çok canım acıyor.
Aaron çok çaba sarf etti ama artık bitirelim şunu.
Ha, o harika bir vuruş.
Aha, green'in üstünde.
Aaron topu suya attı. Onun topunu buraya koyacağız. Bu da son vuruşu. Profesyonel golfçüye gidelim.
Şu maç bitsin artık.
Tamam. Oh.
İşte bu.
Oh.
Aa, olamaz.
Kenara çarptı ve bana doğru geldi.
Tek şansım var kanka, tek şansım var.
Uğraşıyorum işte ama golften hiç anlamıyorum.
Bu adamı bir türlü geçemedim.
100.000 dolar için. Ha, fena değil.
Hayır, kötü.
Kafamızın üstünden geçti.
Oh.
Bu oyunu sevmiyorum. Eğer Bryson kaçırırsa bir şansım var. <laughs>
Son vuruş.
Oo, büyük zevk ve onurdu.
Tebrik ederim.
Sana güzel bir şey söyleyeyim mi?
Neymiş?
İpucu videolarıma dahil olan en popüler kişi desem. Ama Ronaldo ile takılmadan önce yarış pistine dönüyoruz. Çünkü Noah Lyles'ı yenmesi için birine daha şans vermek istedim. Ve aklımda şahane bir aday var.
Mr. Beast şu anda beni niye arıyor? Oh!
Speed, baksana yanımda kim var ha?
Oh, no, no! Yarışalım mı?
Kaybetmek istediğinde gel.
Şu anda yayını yarıda bırakıp hemen oraya geleceğim.
Ve inanamıyordum ama Speed gerçekten Noah ile yarışmak için geldi.
Oo.
Aa, hazır mısın kanka?
Her zaman hazırım dostum.
Adımın anlamı hız, unutma.
O ismi kendin seçtin Şirin.
Bu sefer Speed, yani dünyanın en hızlı içerik üreticisi olduğu söylenen kişi, dünyanın en hızlı adamını yenebileceğini düşünüyor.
Ünvanını alacağım.
Olimpiyatlarda da aynı şeyi duydum.
<laughs> Aman tanrım.
Ünvanını elimden alacağım. <laughs>
Eğer tekrar kazanırsan hayır kurumuna 100.000 dolar daha bağışlanacak. Speed kazanırsa parayı bir hayranına vereceğiz.
İkinci adımdan sonra umudunu kaybedeceksin ve yarışı bırakmak isteyeceksin. Ama sakın yarışı bırakma.
Adımın anlamı hız kanka. Ve az sonra çok pis şaşıracaksın.
Pekala, bu sadece 50 metrelik bir yarış olacak. Ve eğer Speed kazanacak olursa resmen dünyanın en hızlı adamı olacak. Baylar, hazır mıyız?
Hadi.
Baksana. Hı. Oh, tamam, ben hazırım.
Yerinizi alın. Hazır.
Ah, çıktılar. Speed önde.
Oh!
Speed gerçekten önde.
Oh! Oh!
Şansı var. Noah'yı geçebilir.
İnanmıyorum Speed.
Çok az fark var.
Oh, inanmıyorum. Kafa kafayaydı.
Beraberlik.
Videoda.
Berabere kaldık.
Videoyu izleyelim.
Berabere ha.
Ben gidip paramı alayım. Ah.
Hey, size bu ultra yavaş çekim kamerayı getirdim. İzleyelim mi?
Hiç gerek yok.
Kanka berabere işte.
Mant niye bende?
Çünkü yapışkansın, terliyorsun.
Sen de terliyorsun.
100 bin doları hangi hayır kurumuna bağışlıyorsun?
Speed'in almasını çok isterdim. Ama çocukların daha çok ihtiyacı var.
<laughs> Aman Tanrım. Ama Speed'in dünya üzerinde en sevdiği insanın teke tek kapışmasına geçmeden önce Prime Video'da yayınlanacak en büyük reality show'un 19 Aralık'ta başlayacağını size duyurmak istiyorum. Aklınızı başınızdan alacak 10 bölümlük yarışma ekranlarda daha önce hiç görülmemiş en şaşırtıcı içerikleri barındırıyor. Ama bundan daha sonra bahsedeceğim çünkü şu anda nihayet bu kanalda ağırlamış olduğum en önemli konuğumla tanışma zamanı geldi. 1 milyon dolar için Khalid, dünyanın en büyük futbol fenomeni olan Cristiano Ronaldo ile teke tek karşılaşacak. Sen ve banka hesabındaki 1 milyon dolarla arandaki tek engel bu, Ronaldo.
Uğurlu formamı Mr. Beast'e giydirdim. Oha!
Oh!
Benim en büyük hayranım.
O mu senin hayran?
Ben onun en büyük hayranıyım.
Kekeliyorsun, gerginsin. <laughs> Moruk, hedefe odaklan. Bu çok büyük bir para. Bu yarışmanın kuralları çok basit. İkiniz de kalede yer alan hedeflere şut çekeceksiniz. İlk 3 hedefi vuran kazanacak. Ve Khalid bir şekilde Ronaldo'yu yenebilirse kendisine 1 milyon dolar vereceğim.
Yanımda götürebilir miyim?
Hayır, önce yenmen gerek. Ronaldo'yu yenme olasılığın sence kaç?
Aslında bence %50.
Katılıyor musun?
Özgüven güzel şeydir.
Tamam, evet.
Evet.
Evet, tabii.
Hazır olduğunda sıra sende Khalid. 100 milyon kişi seni izliyor. Oh! Pekala, henüz sayı yok. Ronaldo, sıra senin.
<laughs> Peki atıyorum.
Oh! İkisi de kaçırdı, ikisi de. Bence bu videodaki yegane fırsatın bu olacak Khalid. Bu öne geçmek için son şansı olabilir. Vurdun!
Evet!
<laughs> Evet.
Evet!
<laughs>
Başardı.
<laughs>
Affedersin, affedersin Ronaldo. Sen şu anda Ronaldo'dan öndesin.
Vay canına.
İki tane daha lazım.
<laughs> Şaka gibi ya.
Çok acayip.
Hayır değil, kazanmalısın.
Aman tanrım.
<laughs> Klasını konuştur bakalım.
Aa!
Khalid, milyoner olabilirsin.
<laughs>
İki tane daha. Ne oluyor böyle? Oo, kıl payı.
Oo!
Pekala, şimdi Ronaldo'nun durumu eşitleme şansı var. İsabet gelir mi?
Oh Khalid, sakın yine kaçırayım deme kanka.
Khalid şimdi bu topla...
Şut mu?
Evet.
O topa çok şans verdin.
Sana inanıyorum.
Ronaldo 1 milyon dolar kaybetmemi istiyor. <laughs> Tamam, hadi Khalid.
Aman tanrım.
Oh! İnanılmaz gibi gelse de Khalid şimdi iki farkla önde. Bu da demek oluyor ki Ronaldo'nun kazanabilmesi için Khalid bir hedefe daha vurmadan önce 3 hedefi de vurması gerekiyor. Hey, kalan üçünü ard arda vurabilir misin?
Aslında <laughs> sanmam.
Gerçekten mi? <laughs> Tamam.
<laughs> Kesin diyemiyorum.
Tarihin en muhteşem geri dönüşü olabilir. Oh.
Evet.
Tamam.
Aman tanrım, bu olabilir.
Evet.
Gerçekten olabilir.
Khalid, al sana 1 milyon dolar kazanmak ve hayatını sonsuza kadar değiştirmek için mükemmel bir fırsat.
Khalid hadi bol şans.
Teşekkür ederim.
Açılın biraz. Hadi Khalid.
Evet, işte bu.
Aman tanrım.
Seninle gurur duyuyorum arkadaşım.
Hey, evet, 1 milyon dolar senin.
Evet.
<laughs>
<laughs> İşte bu.
Ronaldo, abone olmalarını söyle.
Evet, Cristiano'yu takip eden herkesin Mr. Beast'e abone olmasını istiyorum.
Oh, dediğim bu değildi ama kabul. Videoyu bitir. <laughs> 19 Aralık'ta uzun zamandır beklenen Beast Games'i Prime Video'da yayınlamaya başlıyorum. 1000 yarışmacı topladım ve yarışmacılar eğlence tarihindeki en büyük nakit ödülü olan 5 milyon dolar için yarışacak. 10 bölüm boyunca saf kaos, ihanet ve büyük riskler söz konusu olacak. Olan biteni sakın kaçırmayın. Her bir bölüm bugüne kadar çektiğim bütün YouTube videolarından 1000 kat daha iyi millet. O zaman orada görüşürüz. Hemen Beast Games'i izle. 19 Aralık'ta yayında.